Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Yeni Mahalle Kreşi'nden Ebru Öğretmen. Sizler için hazırladığım keyifli, bir o kadar da eğitici bu hikayeyi paylaşmaya ne dersiniz? Hikayemizin adı Rüzgarlı Bir Gün. Ağaçları bir o yana, bir bu yana neyin salladığını ve yaprakları çimenlerin üzerinde neyin uçuşturduğunu hiç merak ettiniz mi? Görebileceğiniz bir şey değil, tutabileceğiniz bir şey değil. Ama rüzgarlı bir günde dışarı çıktığınızda onu hissedersiniz. Hissettiğiniz şey hareket eden havadır. Saçınızı dağıtır ve sizinle oynamak istercesine şapkanızı uçurur. Büyük ve parlak renkli uçurtmanızın ipini açıp uçurtmayı havaya fırlatır ve olabildiğince hızlı koşarsınız. Belki rüzgar onu yakalayıp uçurur. Uçurtmanız yükselir, alçalır, süzülür. Görünmez rüzgar onu havada tutar. Birdenbire sert ve ani bir rüzgarla savrulan uçurtma bir ağaca takılabilir. Rüzgar kıyı boyunca sert ve kararsız bir şekilde eser. Denizden hızla gelir ve engebeli arazide tökezler. Oysa açık denizde hızı kilometreler boyunca aynı. Teknenin yelkenine dolup onu şişirir ve böylece tekne dalgaların arasında yol alır. Gökyüzünde yükseklerde martılar çığlıklar atar ve sesleri rüzgarla uzaklara taşınır. Martılar esintiyi yakalamak için kanatlarını arkaya doğru yatırır ve böylece kıyıya kadar uçarlar. Hava uçamayacakları kadar rüzgarlı olduğunda küçük kuşlar bir dala tüner ve rüzgarın dinmesini beklerler. Ağacın dibinde korunaklı yerler var. Hayvanlar serin rüzgarlardan kaçmak için dökülmüş yaprak yığınlarının içine ve deliklere sığınırlar. Rüzgar akça ağacın yapraklarını sallayınca kıvrık kanatlı tohumlar kopar. Aşağıya doğru döne döne düşerler. Tohumlar dört bir yana dağılır, belki yakında çimlenir ve büyüyüp birer akça ağaç olurlar. Uzakta tepelerde beyaz upuzun rüzgar türbinleri var. Denizden esen rüzgar kanatları yavaşça döndürür. Dönen kanatların ürettiği elektrik kablolarla yakındaki bir kasabaya taşınır. Elektrik kasabada ışıkların yanmasını ve makinaların çalışmasını sağlar. Durmak bilmez rüzgarın esmekten yorulup yorulmadığını merak ediyor olabilirsiniz. Rüzgar sizin bulunduğunuz yerde dinse de bir yerlerde esmeye devam ediyordur. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.